Herkese merhaba.
Arkadaşlar, bugün artık road trip'imizin e, dönüş kısmındayız. Chicago'ya dönüş kısmındayız. Artık eve dönüyoruz. Şu an e, Dallas'ta dinlendik. Dallas'ı dinlenme yeri olarak kullandık. Buraya tek en son video bitirdik. Direkt buraya geldik. Dinlendik işte. Dediğim gibi hiçbir şey yapmadık başka. Burada Dallas'ta yapacak bir şey yok zaten. Yine bir şey yapmayıp direkt Kansas City'ye gidiyoruz. Ee, ortada Oklahoma City var.
I lived in Oklahoma City in two thousand nine.
Oklahoma City var. E, iki bin dokuzda Oklahoma City'de yaşadım.
For one year, bir year.
Bir yıl boyunca Oklahoma City'de yaşamış. Maybe we can see that place. Your school, your old house.
Mm-hmm.
Can we?
I don't remember my own house, but it was really good because we always play golf.
Ha. Ha.
Because it's like so big, no people, so we can just play golf anytime we want without paying.
Hı. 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 Hadi bakalım, yolculuk başlasın. Ee, yaklaşık dokuz yüz kilometre gideceğiz bugün Kansas City'ye kadar. Aralarda biz bol bol durur yemek yeriz büyük ihtimalle. Dinleniriz. <laughs> Ee, let's go.
Dig in!
Kahvaltı için Chipotle'ye geldik. Şimdi order'ı pick up, yani aldık. Arabada yiyeceğiz. So hungry.
So many food.
So many. This much food and this much food. Like bu hepsi bunun içindeydi, toplamda kocamandı. On, on bir dolar vermiş. Ee, şurada böyle bir şey var. Bean diyorlar, bu fasulye sanırım. Is benim için almış. Şurada yeşil sos.
Guacamole.
He, hepsi on bir dolar. Hadi taş çatlasın kırk beş saatte. Hadi. Yani en kötü maaşını alıyorsun, bir saatte kazan. İki kişi iki öğün boyunca yiyebiliriz yani. Şunu ben, şey, porsiyonlar çok büyük. Benzin alıyorum şu anda. Bu seksen yedi, seksen yedi olan iki nokta sekiz dolar. Texas'ta iki nokta sekiz dolar olan şey Chicago'da dört dolar, dört nokta iki. Niye bu kadar pahalı Chicago'da? Bilmiyorum valla. Deponun dörtte, dörtte biri doluydu. Gene de alalım. Bence tutacağı bir yirmi yedi tutacak. Bence yirmi yedi tutacak. Yanıltma beni. Hayda. otuz. otuz dolar tut. İyi, sağlık olsun.
Shoes required.
Of course they Of course.
Ayakkabısız girilmez diyor. Hi. Kasada oturan teyze. Look at this. I love this. Well, it's like oh, so expensive, no? iki dolarmış tanesi. Bu çok güzel.
Oh yeah.
O çok çok acı. Çok güzel bir şey.
Can you help?
Noodle.
What?
Oh, so many Korean food. How much was it? The, this one at the H Mart.
Oh my god. It was five fifty or something.
This is I, oh my god, so much Korean. So much, so much Korean food. Bu ne ya? Kuş yemi mi la bu? Is it bird food? No, bird food?
That is not Korean. That's um Japanese, I think. For food.
Yeah.
Uh, for different one.
Ah, oh, this is restaurant?
It's not this.
Hmm, closed. Aa, keşke açık olsaydı yerdik ya.
Wow, look at that. There's kimchi too.
Kimchi?
Yes.
altı tane şu banana süt sütlü içecek. Muzlu sütlü içecek. Çok pahalı.
It's like nine dollars.
Kimchi! Kimchi! I love this kimchi. No?
No, this is like different type of kimchi. Really good.
Hmm, I I love this. I love different, çok pahalı. What is that?
Different with chukpa. Like the op- opposite chukpa is ucuz.
Not pahalı. Ucuz. Ucuz. Çok ucuz. Hmm.
Oh yeah, we we eat that a lot.
Oh, nine dollars.
Six six. Oh, this I think like bar barcode.
<laughs>
This is the the one the chest.
Hmm, bundan sushi falan yapıyorlar herhalde. Bu bu yeşil şey. Bunu, bunu hiç sevmedim ben. Böyle tuzlu, böyle deniz tadı var yani. Ufak yeşil böyle. İnce kağıt gibi bir şey. Tadı hiç güzel değil. Tadı güzel bir şey olan şey olursa göstereceğim. Ha, bu şey. Bu da noodle. Ee, ucuz. Aa, iki buçuk dolar bak. Buna ucuz diyecek kanki. Bu şey bildiğimiz noodle but ama how much is this? Guess.
Two dollar.
two point five zero.
Wait, let's take this. We should take this.
Really? So ucuz?
And let's take this one too.
Ucuz?
So cheap. Yes, very ucuz.
Ucuz? <laughs> Jin, Jin, Jin. This is yellow Jin.
<laughs> Don't try.
This is yellow Jin too. <laughs>
This this jin jjampong is really delicious. I ate it so much in Korea.
Jing jambong. Jing jambong.
Don't talk to me.
<laughs> Bu neymiş? bir altmış dokuz. Bu ne lan? Arı mı lan bu? Is that bee?
Ah, babe, rice noodle.
Is that bee?
This is not a glass noodle.
Bee?
No, it's like a insect. Some people eat that. Like really old, like.
Is that bee animal?
No, no, no. It's like a like a insect before becoming a butterfly. It's disgusting.
Yeah. Bu şey ee, ne nasıl denir?
I
Ee, kelebek olmadan tırtıl mı deniyordu? Tırtıl herhalde bu. Kelebek olmadan önceki hayvan işte. Tırtıl. Bu neymiş? Coconut cream?
yeah.
<laughs> I will go and say hi.
<laughs>
Sea, seaweed original. Bunların tadı iğrenç.
No.
Ayıptır söylemesi. Please don't buy this.
No, this is for me, baby. I like I, I love it so much.
<laughs> Yani şu dediğim
Can you check if how much? Oh my god. I'm getting that one.
yani şu şu can I show?
I love it. Yeah.
Şunun tadı o kadar kötü kötü ki yani Türk Türk damak tadına o kadar değmeyen bir şey ki. Bak, görünüşü bile çok çirkin. Ama çok seviyorum. Al bakalım al. Al ye.
통깨?
Kırmızı baharat, acı acı baharat.
Oh, I'm getting 통깨 too.
yedi dolarmış. Kocaman bir şey. Thing you bought.
Yes.
Bakmış.
감사합니다.
Thank you.
안녕히 계세요.
고맙습니다. Darija. <laughs> Ben marketten Koreli yemekleri aldık. Koreli ürünleri. Şimdi burada da Kore restoranı var. Burada da yemek yiyeceğiz. Şöyle göstereyim. Seoul Garden Korean Restaurant. Burası Oklahoma City'de. Çok heyecanlıyım. Şimdiye kadar iki üç defa yedik.
Can't find Seoul Garden.
Ah, this is not the place.
No.
Aa, burası değilmiş. Kapalıymış ya.
Uh,
Bizim de gitmemiz gerekiyor. No.
oh, baby. It says caramel cream cheese.
Hmm.
Try it.
Are we going to Korean restaurant?
Mm-hmm. Let's search with your phone.
Yes. Baby, what is that? Come here. Prestige parking lot. Where is the Prestige parking lot? Uh, my car is okay, right? Can you can we see again? Yeah. Yes, door is heavy. Please pull hard. Good job. Hadi bakalım. Hi. Hemen bir menüye bakalım. Pahalı mı ucuz mu? Böyle içecekler. Appetizers. Fiyatlar böyle. Beef teriyaki. Combo meat elli beş dolarmış. İki kişilik herhalde bu. Two servings. İki kişilik bunların hepsi. Anladığım kadarıyla. Barbeküler bu şekilde. Rice dishes. Hmm. Bunlar çorba. Kızarmış balık. Hmm. Fried dishes. Lunch special. Ama burası bayağı ucuz gözüküyor. Bu neymiş? Lunch beef bulgogi. on dolar sadece. on iki dolar. Ben de çok bilmediğim için yemekleri. Jin gelsin, ondan öğreniriz ney neymiş. Egg roll sadece iki dolar mı? Ama ucuz ucuz gözüküyor bayağı. Bakalım. 감사합니다. <laughs> Ooh, looks so delicious.
See?
Now this is
Yeah. Kimchi 돌솥 비빔밥.
kimchi dolması.
Yeah, baby, it's gonna be really hard, hot.
How much was it? This is fifteen. Ooh. I think this is so big.
But it's very cheap.
How, how much is this?
twenty.
This is too many.
twenty.
This looks like İskender, but beef like more like big.
But it's meat. And then I'll show you how to do it.
This is potato?
We look at this.
Sweet potato?
No, you're gonna. It's another type of kimchi called called 깍두기.
Oh, really? Kimchi. I love this this one kimchi so much.
Look at this.
Oh.
Uuu.
We mix this all. This is bibimbap.
Bibimbap.
But 돌솥 bibimbap.
Torosun bibimbap.
Mm-hmm.
Ooh, looks so delicious. Afiyet olsun paşam. <laughs> Şöyle. Bitiremedik. Şuradaki etleri bitirdik. Bu kaldı bayağı çok. Yani yemekler hakkında yorumum bizim tam, damak tadımıza biraz değişik. Mesela şuna bakarsanız. Mesela yemeğim pilavı tane tane böyle biraz yağlı severim. Bu çok yapışık kuru bir pilav. Eti yedim bitirdim ama şey yani bu Amerika'daki yani bazı etler yediğim etler de böyleydi. Yani eti yiyorsunuz şeker tadı gibi ya. Şekerli et gibi bir şey yiyorsun. Bunu bilen bilir. Ben Türkiye'de hiç yememiştim. O yüzden biraz garibime gidiyor. Buradaki kimchi'nin bir de- değişik versiyonu. Bu pankek dedi. Bu salatalıkla soğan sanırım bu. Bu kimchi. Çok seviyorum bunu. Bu da kimchi'nin bir değişik versiyonu. Bu da değişik bir şey. Bilmiyorum. Bu da canım. Canım.
진짜?
Limko. Bu da bir tane de şey aldık. Kutu aldık. Yiyemediğimizi koyabilmek için. Şu şekilde. Yavaştan yola çıkıyoruz. Bir beş saatlik yolumuz kaldı. five hours left. five hours left. High, high five. Let's go. Çık. Bismillah. Harder. Tabii. Bismillah. Kemerleri bağlayalım. Uçuyoruz. Only five hours. Only five. Sadece beş saat. Hani nothing. Let's go. Hi YouTube.
<laughs> ninety-three, yes.
iki nokta yetmiş dört bana en iyisi. iki nokta yetmiş dört.
I can't believe because that's the best one and why is that cheap?
Ya. Kötü olan daha pahalı.
Six. Yes.
Şifreni de öğrendik. Ne yapacaksın? Çok soğuk.
Chucks.
Gelmişken kahve de alalım dedi. How much is it?
one forty-nine.
one forty-nine. Yani bir, yani bir buçuk dolar. Karamel macchiato. Extra mocha. Bana. Hot chocolate.
Oh, oh.
Ooh. <laughs> Do you wanna get cookie? Bir buçuk dolarmış büyüğü. Küçüğü doksan dokuz cent. Hmm. Bir dolar. Herhangi bütün içecekler her zaman bütün boy. Herhangi bir boy. Şu kocaman bir şey bir dolar. İstediğiniz içeceği alabiliyorsun. Ama ben almayacağım çünkü gerek yok.
You wanna try?
Try all of them. You like this? No? Keystone. Ama bunlar da bira. Ben içmiyorum ama Keystone. Bundan yazın tekrar gideceğiz. Orada parkta eğleneceğiz. Zipline yapacağız. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam. This was one dollar.
Biz çıkana kadar hava karardı. Yağmur yağıyor.
This coffee was one dollar.
Şu kahve, can you show? Şu ikisi iki dolar tuttu. iki dolar.
This is
Dırırım, Kansas City. Sonunda geldik. Çık çık çık.
Yorgunluktan bayılacağım.
Can you lock the door?
I'm so tired. Yes.
Me too.
Yes. Yarın yarın Chicago'ya da gidebiliriz. Burada bir gün daha da kalabiliriz. Gelirken burayı bayağı güzeldi. Dışarıda çok güzel gözüküyordu şehir. Burada da bir gün kalabiliriz. Bakalım. Hayırlısı. Çok yorgunum ya ben. Ooh, it's rainy. Yağmurlu bir güne uyandık. Ooh, Tesla. Burada kaldık. Çık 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 çık. Şimdi Chicago'ya doğru yola çıkacağız. Bir planımız yok. <clears throat> Belki aralar bir yerlerde dururuz. yüzde doksan dokuz dururuz da. Belki Kansas City'de de Kansas City'de bir yerlerde gezebiliriz. Şu an daha kahvaltı bile etmedik. Arabada kahvaltı edeceğiz. Ara planımızı da yapacağız. Hadi gidelim bakalım. Uuu, bulutlar kapkara. Arabamızı otoparka park ettik şu an. Buradaki dükkanlarda gezeceğiz. Kansas City, Korean. Burada bir dolu şeyler var. Mimarisi de biraz camiye benziyor. Yani çok da benzemiyor da yani. Cami Rolex. Hmm. Zengin mahallesine benziyor ya. Bakalım. Bir anda Apple Store'a geldik. Hemen videoyu Apple Store fiyatları olarak değiştiriyoruz. iPhone on dört Pro Max bin doksan dokuz dolar. Aylık yaparsak kırk beş dolar yetmiş dokuz sent. yirmi dört ay boyunca da ödemek zorundayız. Böyle güzel güzel de oyununuzu oynarsınız, değil mi? Evet.
Evet.
iPhone S E sadece dört yüz yirmi dokuz dolarmış. Aylık on sekiz dolar. iPhone on iki beş yüz doksan dokuz dolar. Aylık yirmi beş dolar. iPhone on üç aynı şekilde. iPhone on iki ile on üç mini'nin fiyatı aynı. iPhone on üç ne kadarmış? altı yüz doksan dokuz dolar. Aylık yani otuz dolara denk geliyor. iPhone on dörtler. iPhone on dört yedi yüz doksan dokuz dolar. iPhone on dört Plus yes yedi yüz sekiz yüz doksan dokuz. iPhone on dört Pro dokuz yüz doksan dokuz dolar. iPhone on dört Pro Max ise bin doksan dokuz dolar. Bu arada bu paraları verip direkt almıyorsunuz. Yani tabii ucuz buradaki telefondur, kulak her şey ucuz da bu paraları direkt vermiyorsunuz. Bunun üzerine bir de vergi daha ödüyorsunuz. Yani ben iPhone on üç Pro Max aldım. Yani kaç ay önce aldım? Bir beş ay önce falan almışımdır. Yani toplamda bana kabı, vergisi, her şeyi dahil, T-Mobile hat dahil bana bin üç yüz küsüre gelmişti yani. Bu ne? Bu ne? Buradan bir Melih Gökçek geçmiş diyeceğim de. Melih Gökçek dinozor yapsın. Dinozor yapsın, onu da jelibonla beslesin. Burada tavşanımız var bir tane. Hanımefendi tavşan. Bayağı da benim boyumdan uzun. Gene bir yerlere gidiyor ya. Ya bu alışveriş manyağı ya. Kahvaltı vakti. Afiyet olsun paşam. McDonald's. Burada noodle'ımız var bir tane. Walmart'tan aldık. Buradan McDonald's. yirmi tane McNuggets, iki tane double cheeseburger, bir tane noodle. McDonald's'tan sıcak su istedik. Bedava, bedavayla sıcak su verdiler. Böyle Kore, Kore, this is Korean.
Mm-hmm.
Korean.
Korean noodle. Bunun içine suyu koyuyorsunuz. Ben Türkiye'deyken noodle'ı böyle suyu koyuyordum, pişiriyordum, sonra suyunu döküyordum. Bu da belki farklı noodle olabilir ama bunun ço- çorba gibi, hem noodle hem çorba. Ooh, spicy. Um, very good soup.
Mm.
Çık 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 çık. Very good. Abi biz gene nereye geldik? Gene gazinoya geldik. Bizi gazinoya getirdi. Şey diyor. <laughs> Çok fazla çok fazla odaklanacağım. Benim dikkatimi dağıtma diyor. YouTube videosu çeksen bile diyor, benim benim dikkatimi dağıtma diyor.
No losing in my life.
<laughs> Bir daha asla kaybet. Ben hayatımda kaybetmem diyor. Asla da kaybetmem. Yani bir beş saatimiz kaldı.
She will not apply.
Hadi bakalım. Bu sefer kazanacağız. Run. Şu an Iowa'dayız. Çok angry woman. Çok angry woman because çünkü şu an pasaportu yok yanında. Sadece Koreli kimliği var. Can you show? Yani alfabeden herhangi sadece Koreli alfabesi olduğu için yani <laughs> yani şu doğum gününe bakın. Doğum günü bile two thousand, not two thousand, zero zero zero. Bir kimlik, o yüzden kabul etmediler. Bir yaşının altındakiler giremiyor. Çok üzüldü. Diyor ki yani yirmi mile yakınlıkta bir tane daha gazino var diyor, oraya gidelim diyor. Maybe. Let's see.
Move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Biz gelene kadar akşam oldu. Yolumuz Chicago'ya giderken yolumuzun üzerindeki bir diğer gazinoya giriyoruz. Casino. I, I hope they will accept your I D now.
Nah.
Çık çık çık. Ooh. Yes. Rejected again. <laughs> Sonunda bir yere kabul edildik. Çık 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 çık. Ya anne ya. Annem annem sana çok kızacak. Biliyorsun ama sana my my mom will watch this and will mad at you. So so angry. Odaklandım diyor, sus diyor. iki dolar otuz üç kuruşu var. Loser. <laughs> Oh, we win nineteen dollars.
Go.
We win nineteen dollars. Ciao. High five. Çık. <laughs>
Don't touch it.